devazan kük suyu mu çeker azar, azar. zarar ali yazar, bozar, azar azar. efendim sen şu hemen bulalım bizim bakanımıza bu dershanelerle tamam. ilgili bugün haber programının içine alalım 15 20 dakika ayıralım ne maksat vardır nedir kendisini izahatını alalım bir de Milli Eğitim Komisyonu Başkanı'nı derhal alalım Milli Eğitim Bakanı kabul eder ben Kim şimdi hocam, hocam, hocamı göreceğim söyleyeceğim eğer e, canlı yayın arabası gönderelim neredeyse bir canlı yayın arabası hemen gönder hadi gönder canlı şimdi arayın tamam mı canlı yayın arabası nerede istiyorsa o genel merkezde geldi daha sonra dolabilir da olabilir, daha önce, son önce de olabilir. Neredeyse canlı yayın arabası gönderir. Tamam tamam. Tamam o tamam zaman. ben şeyle konuş. Her yere alırız da burada, burada. Alo. Oğuz. Fatih Bey. Milli Eğitim Bakanı Özel Kalem telefonla telefonunu ayırıyorum. Tamam. Biz tamam. normalde aradık. Bakanla ilgili konuştu. Pazartesi demiş bakan hani şimdi konuşursam yok, yok erken yok, yok. olur. Kim? Kim? Yok yok ya şimdi yanımdaydı ayrıldım. Kimle tamam. Yani ismini bilmiyorum kimle konuştuğunu. Bakanla başar konuştum. Sen yani yok. İlgini bırak şimdi. Ee, tamam. 0530 tamam. Hı -hı. 179 48 48 hı -hı. Tamam. Hı -hı. Nedir? Şimdi ismi Enes Karaman. Hı hı. Enes ediyorsa ki Şimdi Enes şey, şu anda başbakanın yanına girecekler. Bir saat kadar toplantı yapacaklar. Biz hmm. ihtiyaten aracımızı şeye gönderelim. Ee, Naktan yayın aracını. Hı hı. Bakanlığı'na gönderiyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'na. Milliyetin bakanlığına. Şimdi... evet. Şimdi sen açıktan genel müdürüm. Oğuz diyerek bir konuş Enes'le. Sonra işi birilerine ver. Alo. Adaş. Adaş. Adaş ben büyüğün yanındaydım, ee, bu canlı yayın arabasını falan Erdal'ı o söyledi, anladın değil mi? Ee, Ankara'daydım ben. Yeğenin ben, olmuş. Can... He? Yeğenin, yeğenin olmuş, yeğenin. Ne olmuş? Yeğenin olmuş, onu biliyorsun. Yok yok, Ankara'daydım diyorum. Hı hı. Büyüğümün yanında. Hı hı. Anladım. Bu hı -hı. Milli Eğitim bakanına haber Türk'e çıktı, bize gazeteye bakın dedi. Şimdi canlı yayına çıktı Milli Eğitim Bakanı. Bugün hani bu dershaneler hikayesi var ya ondan Bak, alakalı olarak. <laughs> şu anda şu anda canlı yayın araçlarını oraya göndersin. Canlı yayını yapıyorlar. Tamam. Ben de şu gazeteye bir bakırsan Erdal da oraya çağırdılar. Erdal da orada ya. Tamam, ok. tamam abi. Tamam abi. tamam. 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 <laughs>